Şadiye, kızım hoş geldin.
Hoş bulduk Ümmü abla.
Hayırdır bu saatte?
Kalmaya geldim.
Ne oldu kız gece gece? Hayırdır?
Yok bir şey baba.
Bu gece burada kalacakmış.
Sebep?
Yarın Zafer'le nikahım var ya baba. Zafer sabah buradan gelip alacak beni.
Allah Allah. Gelinlik de giyersen şimdi bembeyaz. Ha? Beline kırmızı kuşağı da bana bağlattırırsın. Oh.
Recep bir sus. Bir kırık insanlığın kaldıysa sus. Geç kızım sen içeri. Git kardeşlerinin yanına yat. Hadi kızım.
Bunca sonra bana tiyatro mu oynatacaksın lan? Ha? Baba evinden çıktı. Yüzün var senin! Söyle! Bütün şehrin altına yatmış. Ben mi geleceğim? He?
Recep.
Gel!
Şadiye. Şadiye gel kızım gel. Kızım dur. Kızım dur, sakin ol. Kızım sakin ol. Sakin ol Şadiye. Ben seni kendim gelin edeceğim kızım. Sen bakma babana. Ben götüreceğim seni. Kendim götüreceğim nikah dairesine. Ben seni bu evden öyle boynu bükük çıkartmam kızım sen. Şadiyem. Yapma kızım.
Vallahi içimde kalmasın diye soruyorum. Sizin bu Sermet'le aranızda ne var?
Ne olacak canım? Ne demek istiyorsun be?
O öyle mesaj attığında falan Can yanındaydı o senin değil mi? Hı?
Hayır. Ne alaka canım? Sen niye böyle sorular soruyorsun şimdi?
Bana yalan söyleme Deniz.
Niye yalan söyleyeyim be?
Bence o sana aşık.
Yani olabilir. Yani olabilir de bana çok kişi aşık oldu şimdiye kadar. Ben hepsi de çıktım mı? Hayır tabii ki. Üf, hadi daraltma beni ya. Hadi.
Allah Allah.
Narin.
Ümmü abla Şadiye'yi arıyoruz biz ama...
Şadiye içeride Narin, çabuk gelin kızım.
Ne? Hepinizden nefret ediyorum!
Şadiye. Şadiye.
Dur ne yapıyorsun? Dur Ümmü abla nasıl bu hale geldi bu?
Kızım babanı bir duyaydın, oynattı kız aklını.
Ne oldu buna? Hey! Kendine gel. Ben nefret ediyorum. Sus dedim Ümmü abla ne yaptınız? Bana bir hap falan bir şey getir Şadiye. Sakin ol dedim. Sakin ol.
Nefret ediyorum hepinizden. Senden nefret ediyorum, senden nefret ediyorum. Senden nefret
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.